Selamlar herkese. NYT'nin sudokularını çözmeye devam ediyoruz. Siz de çözmek isterseniz açıklama kısmından linke ulaşabilirsiniz. Birlerden başlayalım. Bunlardan bir tanesi 1, böyle 1. Başka var mı? Evet, bir de bunlardan bir tanesi 1 oluyor. 2 diyelim. Böyle. Bu hücre 2'ymiş. Artık 1 bunlardan bir tanesi. Dolayısıyla buralar 1 olamaz. Şu hücreler 1 olmak zorunda. Yine burası 2 olacak. Buradan 2'yi silmeliyiz. Başka var mı? Bu hücre 2'dir. Ve dördüncü sütuna baktığımız zaman bu hücre 1 olamıyor. Demek ki bu üçlüden birisi 1 olacak. Şöyle 2. Tamam. 3'e bakalım. Buralar 3. Buralar 3 olacak. Başka var mı? Şunlardan bir tanesi 3. Evet. Sanırım başka yok. Şimdilik gözükmüyor. 4 diyelim. Bunlardan bir tanesi 4'müş. Ve evet, bu kadar. Böyle 5. Buralar. Bunlardan bir tanesi 6 ve burada bir 3 6 çifti oluşacak. Şimdi şöyle 6'dır ve buralar 6 oluyor. Üçüncü satırı incelersek 6 için bu hücreler 6 değildir. O zaman üçüncü satıra göre bunlardan bir tanesi 6 olmalı. Yani şu hücreler 6 olamayacak. Şöyle 7 diyelim. Bunlardan birisi 7.
8 diyelim. Diyemiyoruz. 9 diyelim. Buralar 9. Başka var mı? Buralar 9 olamaz. Demek ki bu hücreye 9 gelmeli. O zaman bu ikiliden birisi 9 oluyor. Bunlardan birisi 9'dur ve burada bir 6-9 çifti oluştu. 9 herhalde yok başka. 4 artık 6. kutuda buralara gelemeyeceği için bunlardan birisi 4'tür. Dolayısıyla bu ikiliden birisi 4 oluyor. Aynı şekilde 5 de bunlardan birisi olacak. O zaman bu hücre 5 değildir artık. 6-9 çifti var. Geriye ne kalıyor? 1, 3 ve 4. Şimdi burası tamam. Üçüncü satırda 3 nerede? Gelemez. Gelemez. Bu hücre 3 olmalı. O zaman bu ikisi artık 1, 4'tür. Şimdi 3'e bir daha dönelim. 9. satırda nerede 3? Buralar olamaz. Burada olamıyor. Bu hücre 3'müş. Şimdi 2 nerede? 9. kutuda. 2 sadece burada. 2 böyle, 6 böyle gelecek. 5 artık tek bir ihtimali var. 2'yi tamamladık zaten. 3'e bir daha bakalım. Şunlardan birisi 3. 1, 4, 7, 8. 1, 4 gelmez. Burası ya 7 ya 8 olmalı. Burada bir rakam eksik. O da evet 8. O zaman bunlardan birisi 8. 5. satırda neler boş? 1, 8, 9. 8, 9 gelemez. Var zaten 1 olmalı. O zaman buralar 8, 9 paylaşacak. Şimdi 1 nerede? Sadece burada.
Şu üçlüde neler eksik? 7, 9, 1 de 4 eksik. Evet. 4, 7, 9 böyle gelecekse bu satırdaki kalan hücreler 1, 3, 6 ve 8'dir. Kontrol ediyorum. 1, 3, 6, 8. Buraya 1, 3, 6 gelemez. 8 olacak. O zaman şuralar 1, 3 ve 6 olmalı. 1, 3, 1, 3, 4, 7, 8. 4, 5, 7. Şöyle bir yazalım. 7 gelmez. Burada var zaten. 4, 5, 8, 9. Buraları da bir dolduralım. 4, 5, 8, 9. Şunu şöyle, evet. Kalabalık yapmasın. 4, 5, 7, 8, 9. 7 nerede? Buralar 7 olamaz. Demek ki bu hücre 7 olmalı. O zaman <clears throat> burası ya 8 ya 9'dur. Bunları da bir temizleyelim. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 6 eksik. Buraya 6 gelemez. Böyle olmalı. Burada 1, 4, 8 yok. 1, 4, 8 üçlüsü oluştu. Ve bu üçlüye göre 1 bunlardan birisi olmalı. Dolayısıyla buradan 1'i sileriz. 1, 4, 8 üçlüsü varsa buralar 1 değildir. O zaman bu hücre 1 olacak. Burası artık 3'müş. Buraya da 7 kalıyor. Şimdi evet, temizleyelim. 4, 7, 4, 7 burası 9'dur. Hemen şu ikiliyi dolduralım. 5, 9 olacak. Evet. 4, 8 böyleyse buraya 9 kalır. 4, 5 çifti var. Burası 8 olmalı. Şu hücrenin ihtimallerini bir yazalım. 1, 4 ve 5.
Burası da 1, 4, 5. Ne kaldı? 1, 2, 3, 8 kaldı. 9. sütundaki 6 buralara gelemiyor. Demek ki bu hücre 6 olmalı. Buraya da 4, 7 kalır. Şimdi 1, 4, 8 böyleyse burada ne eksik? 5, 7 eksik. Evet. 7'yi de yazdığımız zaman Sudoku'yu tamamlamış olduk. Açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.